Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. İki kişi sadece var burada. Neyse. Bugün ifşa günümüz. Ne ifşası? Erkekleri ifşa etme günümüz. Sevgili bayanlar, size bir şey söylemek istiyorum. Bunu lütfen, bunu da söylerken, bunu bir kız yani babası olarak bunu da söylüyorum. Biz erkekler olarak iğrenç bir milletiz. Ben bir söyleyeyim ve de bütün diğer iğrenç erkeklerden dolayı da ben özür diliyorum sizden. Çok çok özür dilerim. Bu, affedersiniz, bu hayvanlarla aynı topraklarda yürümekten utanıyorum. Gerçekten utanıyorum. Çünkü esas sorun bizde. Hata bizde. Hata erkeklerde. Hata aynı zamanda da medyada. Niye biliyor musunuz? Çünkü ağzımızı açmıyoruz. Böyle boş geçiyoruz. Anlatabildim mi? Basit örnekler vereceğim size. Basit örnekler vereceğim. M H P eski milletvekili Ahmet Çakar, oyuncu Melis Sezen'i hedef gösterdi. Haber bu. Geçen gün bir galaya çağırdılar. Bir kıyafet giymiş. O kıyafet kanunen suç demiş. Çünkü göğüs dekoltesi tamamıyla açık. Neyse, gelin beraber izleyelim. Gelin beraber izleyelim.
İsim de veriyorum. Sadakatsiz diye bir film oynuyor. Camdaki Kız diye bir film oynuyor gibi. Bu Sadakatsiz filmde oynayan bir kız var. Adını filan bilmem. Geçen gün onları bir şeye çağırdılar. Galaya çağırdılar. Bir kıyafet giymiş. O kıyafet suç. Kanunen suç. Hem de şikayete bağlı olmayan suçtur. Çünkü göğüs dekoltesi tamamıyla açık. Toplum içinde kendini gösteriyor. Yani sütyen yok, göğüs dekoltesi göbeğe kadar inmiş. Yani bu ahlaksızlığın daniskası değil midir?
Ahlaksızın daniskası bu. Bu adam ve bu program. Ve bu program formatı ayrıca. Abi beş erkek oturmuş, tamam mı? Türkiye'de milyonlarca sorun varken, binlerce dert varken abi bir kadının dekoltesiyle ilgili konuşuyorlar. Aşağılık bir olay ya. Ya size ne? İstediğini giyer. Sütyen giyer, sütyen takmaz, don giyer, don giymez. Umurunda bile değil. Sizin de derdiniz o olmamalı. Ey yirmi birinci dönem M H P İstanbul Milletvekili Sayın Avukat Ahmet Çakar. Suçmuş. Abi o kadar çok suç var ki ülkede. Bunu mu şey yapacak? Yani şey polisi mi gerekiyor bize şimdi? Ha? Ee, şey, e, sütyen polisi. Hanımefendi buyurun. Sütyen taktınız mı, giydiniz mi? Hayır. Karakola. Ya o mu, o, o mu manzara olması gerekiyor? Ne kadar absürt bir ülke değil mi zaten? Yani bunu da mı eklememiz gerekiyor? Neyse.
Bu, bu bir grup. Böyle bir grup erkek böyle konuşuyorlar. Allah'tan da Hazal Kaya cevap verdi. Yani tak diye bir cevap verdi ama güzel de bir cevap. Oturduğunuz koca koca hukukçular <laughs> ki öyle, torununuz yaşındaki kadının dekoltesini, bedenini mi konuşuyorsunuz demiş. Kadına şiddet suç değil mi? Ya da hedef göstermek. Ortada bir suç varsa suçlu sizsiniz. Ahlakınızda boğulun dedi. Helal olsun abi. Ha? Şimdi bir tane daha var. Devam etmek istiyorum. Bu, bu da bu da yıllardan beri var. Anlatabildim mi bu, bu adam? Yıllardan beri var. O da bir türlü hastalığı ne olduğu bilinmeyen ama çeşitli çevrelerde aşağı yukarı bilinen Mehmet Ali Erbil. Diyalog Mehmet Ali Erbil ve Melike Öcalan'la arasında yapılan bir diyalog. Gelin birlikte izleyelim onu.
Güzelleşmişsin kız.
Merci.
Güzelleşmişin kız. Hemen böyle.
Elimi değdirdiklerim meşhur oluyordu.
Elimi değdirdikleri meşhur oluyor.
Öyle bir şey hiç duymadım ben.
Sana bir değdiremedim elimi.
Evet.
Aha sana bir değdiremedim elimi diyor. Abi nasıl yılış ama böyle yanındakileri de görmen gerekiyor. Yani yanındakiler de böyle <laughs> Mehmet Ali Erbil yani alem adamsın. İğrenç bir herif. İğrenç bir adam. Yılışık. Bu, bu, bu mu? Bu, bu mu bizim model? Ne, nedir biliyor musun sorun? Biz sahneye davet etmeniz sorun orada zaten. Bu adamı sahneye davet ediyorsunuz veyahut da dizi teklifi gidiyorsunuz veyahut da Çarkıfelek'te oynattırıyorsunuz adamı. Sorun orada zaten. Sorun biz yani medyada sorun. Bu adamı alacaksın, kutuya koyacaksın ve de bir daha da görmeyeceksin. Veyahut da o hukukçuyu bir daha da çağırmayacaksın. Yani kanal yönetimi olarak anında bu adamı bir daha çağırmamamız, çağırmamanız gerekiyor. Ama yapmayacaksınız onu. Anlatabildim mi? Ah şimdi ne derler ya öf, işte. Çünkü cesaretli bir yönetici de yok. Veyahut da bu organizasyonu yapan, buradaki şeyi yapan bir, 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 bir patron çıkıp ya kardeşim bir daha Mehmet Ali Erbil'i televizyonda görmek istemiyorum demesi gerekiyor. Ama dem... Efendim oğlum. Anlamadığım kelimeyi internete yazabilir misin diye mi bana telefon ediyorsun şu an? Ciddi misin? Yani anlamadığım bir kelime var kitapta, onu internete yazabilir miyim diye mi soruyorsun bana? Oğlum anlamadıysan tabii ki araştırman gerekiyor internette kelimenin anlamı ne olduğunu. Ama beni aramana gerek yok bunun için. Nasıl beni bin bir şey için aramadığın gibi niye bunun için beni arıyorsun?
Tamam. Süper. Çok teşekkürler. Bye bye. Bye bye. Mehmet Ali Erbil'e bir dolaba sokup bir daha da görmemek üzerine konuşuyordum ki oğlum aradı. Kusura bakmayın. Yani gerçekten bir tane cesaretli yönetici çıkmayacak mı? Ya bir televizyon oturup da ya televizyon grubu bir araya gelip televizyon patronları bir araya gelip ki hepiniz bütün televizyon patronları bir araya gelmeyi çok iyi biliyor. Orada restoranda şurada burada baba ne haber ne yapacağız bilmem ne falan filan diye. En azından bir tanesi çıkıp ya bir daha biz bu Mehmet Ali Erbil biraz geri kalmadı mı? iki binli yıllarda kalmadı mı bu adam? Ya kadın hakları varken böyle yılışık bir muhabbet elimdeydi mi sana? Ve de tabii ki benim favorim. Yani bu hala bu adam yani bu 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 bir şansı vardı bu adamın yeniden dizilere geri gelmesi için onu <laughs> onu da aldı batırdı. Kim o? Pıs, pıs, İsmail. Fıs fıs İsmail yanlış anlamayın. Astımlı olduğundan dolayı ağzı koktuğu için yapıyordu.
Kadına iğrenç diyecek kadar ahlaksız biri mi? Ayrıca böyle bir yetkim mi var? Geçen de size söyledim. Bakın evet. Benim böyle bir yetkim yok. Böyle bir beynim yok.
Kesinlikle yok. <laughs> Sorun nerede biliyor musunuz? Bu üç hanımefendi de. Rating uğruna bu adamı almışlar. İşte sen işte kadınlar tayt giymesin. İşte kanun var, hukuk var gibi aptal aptal sözler etmiş bir röportajla. Bu üç hanım da almış. Ya açıklasana bunu. Niye açıklıyorsunuz kardeşim? Niye alıyorsunuz? Onu da bir dolabın içine koyun. Dolabı da denize atın. Bitti. Konu kapandı. Bir daha da görmeyeceğiz böyle adamları. Ya temel sorun nerede biliyor musunuz? Esas en temel sorun. Biliyorum. Diyeceksiniz ki gene mi geldik oraya? Geldik abi, İstanbul Sözleşmesi. Çünkü burada başlıyor bunlar. Anlatabildim mi? Burada başlıyor. Devlet büyüklerimiz buradan başlatıyor. Diyor ki ya diyor, senin de kadınları ekstradan korumamıza gerek yok diyor. Erkekler bunu söylüyor kadınlar için. Çünkü erkeklerin kadınların üzerine bir sanki şey varmış gibi geliyor. Böyle bir ne bileyim bir güç. Tabiata göre bir güç olduklarını düşünüyorlar. Yanılıyorlar. Benim şahsen hiç öyle bir gücüm yok benim evde. Eşim kamp komutanı gibi evi yönetiyor. Haklı. Her şeyi o yönetsin tabii ki. Ama Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi daha adilini, daha güzelini Ankara Sözleşmesi diye hazırlarız. Yola onunla devam ederiz. Bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz? Bir yıl önce. Where is it? <laughs> Ne Ankara Sözleşmesi'nden bahsedildi, ne İstanbul Sözleşmesi'nden bir şeyler oldu, ne kadın haklarıyla bir ilerleme kaydediyoruz.
Yazık. Böyle adamlar, Cumhurbaşkanımızdan bahsetmiyorum. Ama bu diğer bu, bu Fıs Fıs İsmail, Mehmet Ali Erbil, artık onları bir, ne bileyim, İngilizlerin dediği gibi cancel etme zamanı değil mi? Hı? İptal etme zamanı değil mi? Bir daha da görmeyelim. Çünkü şahsen ben erkekler adına utanıyorum böyle adamlarla aynı toprakta yürümekten. Ama kimden utanmıyorum biliyor musunuz? Sizlerden. Siz benim buradasınız. Ama bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmanız gerekiyor ve şunu da yapmanız gerekiyor. Siz anladınız neden bahsettiğimi. Yarın görüşürüz.